Şimdi fıtık nedir onu bir söyleyelim.
Tabii fıtığı da hemen burada maket üstünde göstereyim.
Evet.
Burada bakın normalde bu sizin gövdenizde amortisör görevi gören, öne sağa sola doğru eğildiğinizde veya ağırlık kaldırdığınızda amortisör görevi gören içi su dolu bir yapı vardır. Bu tip 1 kolajendir dışındaki yapı. Bu yapı siz aslında bunun onu da açıklayacağım. 1 santimetre karesi 500 kiloya dayanan bu yapıyı biz ne yazık ki gerek beslenme gerek hareketsizlikle bunu şu şekilde dışarıya doğru bombeleştiriyoruz. Bu bombeleşen içerideki oluşan yırtık görmüş olduğunuz gibi dışarıya doğru bombeleşir. Bu da sarı sinire, burada sarıyla işaretlenmiş olan sinire baskı yapar. Sinir hangi kasları uyarıyorsa o kaslarda ağrı, uyuşukluk, karıncalanma tarzında hastalarda şikayetler oluşturur. Bu bombeleşmeyle beraber omurganızda çok küçük rotasyonlar oluşur. Biz manuel terapiyle gerek bu rotasyonların çözülmesini, ki bunu yaparken o kütürdeme sesi geliyor. Halk işte beni bir kütletti diye bakıyor. Aslında bu kütletme değil. Biz belirli tork ve açıda sadece buradaki omurgayı düzeltmek amacıyla bir uygulama yaparız. O sırada evet bir ses çıkar, hepsinde de çıkmaz ve omurgayı düzeltiriz. Daha sonrasında bu sinirin uyarmış olduğu kaslardaki oluşan ağrıya sebep olan spazmı çözeriz. Gerek gevşetme teknikleri, gerek eklemlerin, burada görmüş olduğunuz gibi her omurgada eklem vardır. Faset eklem deriz biz bu eklemlere. Bu eklemlerin mobilitesini yeniden sağlarız ve omurganın bu fıtığın iyileşmesi için olanak sağlarız. Bu aslında bir yaradır.